Sen neyin peşindesin lan? Neyi kovalıyorsun oğlum sen?
Sen de iyice Seinfeld'e bağladın ha Salih abi. Niye kapı çalmadan giriyorsun ya? Nereden çıktı bunlar?
Ya çok güzel koktu, bana da var mı?
Var abi var, gel. Biz tabii elimizde sıra numarasıyla bankada beklemedik. Mutfak nöbeti bekledik. Anlarız bu işlerden, otur.
Bu nasıl ev lan? Allah Allah, bu nasıl bir ortam ya? Sevgili yapamamış dört tane üniversite öğrencisi aynı evde yaşıyor gibi. Bu ne lan? Böyle sağlıksız bir ortam görmedim ben ya. Olmaz böyle şey kardeşim. Yatıyorum ben ya.
Lan sen dedin ya oğlum iki bölüm daha izleyelim ondan sonra bende kalırsınız, bende yatarsınız diye. Allah Allah ya. Bak iyi ye, yarın akşam saat sekiz buçukta iftar.
Kaçta? Sekiz buçukta mı? Yatsıdır lan o, bir yanlışın olması lazım ya.
Ahmetciğim, iftar saat sekiz buçukta. Ramazan hem ekonomiye hem de vücuda çok iyi geliyor. Arkadaşlar ben bile şimdiden bin iki yüz dolar biriktirdim. Ayrıca kilo da verdim bir tane.
Oo. Tamam Salih abiciğim, tamam hadi ben yatıyorum.
Nereye yatıyorsun oğlum? Niyet et, niyet. Duyalım önce bir. Salih sufle versene.
Niyet ettim Allah rızası için orucumu tutmaya Ahmetciğim.
Ee, hı. Tost yedim, kola içtim. Sonra kalktım.
Şunu ağzını kenarla yapma ya. Düzgün söyle oğlum ya. Kardeşim anca beraber kanca beraber, tamam mı?
Tamam. Niyet ettim. Allah rızası için oruç tutmaya. Tamam.
Heh.
Hadi iyi geceler. Lan ben Tuğçe Kazazlar'la, Özge Ulusoylar'la gezecek adamken burada oturuyorum Salih abinin çatalını izliyorum lan bütün gün. Bu ne demek lan? Haksız mıyım Murat?
He, bir tek sen mankenlerle gezeceksin değil mi? Sana Özge Ulusoy'sa bana Didem Soydan. Allah Allah.
Aman altta kalma Sadi. Niye? Himmet abi, bana da şehirli kararacaksın diye mi? Didem Soydan dedi ya lan kendini nasıl görüyorsa.
Şu çatal konusuyla ilgili de birkaç bir şey söyleyeyim. Yaz geldi, çatal mevsimi açıldı arkadaşlar. Ben de memnun değilim. Erkekler için çıçıtlı body çıkmış. Bütün tesisatçılar falan hücum etmişler. Depolarda bir tane mal kalmamış. Ben de almak istiyorum ama yediremiyorum kendime.
Çıt çıtlı body ne lan?
Çıt çıtlı body dediğin şey arkadan çıt çıtlanan body'dir. Yaz bitene kadar beni idare edemez misiniz?
Edemeyiz abi.
Yakalayamayabilirsen üzülme sen. Hayatın olmuş işler güçler.
Ahmet, ne yapıyorsun oğlum? Oruçlusun sen.
Sen ne yapıyorsun gene benim evimde ya?
Ya Murat gittikten sonra beni bir türlü uyku tutmadı ya la. Orucu unuttun mu sen?
Unuttum. Da sen niye hatırlatıyorsun sorması ayıp?
Fıtı fıtı fıtı.
Ahmetciğim, gördün mü uyaracaksın. Oruç demek nefsi kontrol etmek demektir. Oruç demek sıhhat demektir. Oruçlu insan sıhhatli olur.
Salih abi.
Oh, yazmışım ya la. Bir tane daha iç.
Abi sen oruç değil misin ya?
Değilim. Ne orucu? Su içiyorum.
Abi sen niyet etmedin mi?
Yo, etmedim.
Abi dün gece sen niyet etmedin mi? Delirtme beni ya. Allah rızası için oruç tutuyorum diye.
Ya Ahmetciğim, ben sana sufle verdim onun için. Yoksa bende gastrit var.
Abi sen demedin mi Ramazan geldi iyi oldu ben de kilo veriyorum diye?
Ah, bizim oradaki ciğerci kapandı ya. O yüzden iyi oldu. Ben de kilo verdim. Günde bir buçuk ekmek daha az yiyorum. Ben gideyim de azıcık yatayım ya. Ben uykumu alamamışım Ahmet. Böyle kırmızı karanfillerle donatacağım.
Ya abi nerede kaldınız ya? Ezan okundu.
Kıpkırmızı olsun her yer.
Kıpkırmızı tabii ki abicim. Ayrıca en ön sıralara Türk sinemasının efsanelerini koyacağım. Türkan Şoraylar, Cüneyt Arkınlar sırf senin için gelecekler. Ayakta alkışlatacağım onları.
Ya bu çocuk her konuştuğunda içim açılıyor. Yemin ederim.
Rüstem abi hayırdır, ne konuşuyorsunuz?
Rüstem abinin cenazesini nasıl yapacağımı anlatıyorum.
Allah gecinden versin. Nasıl adam bu ya?
Ya Salih abi bak, evin oralarda neyse de ya şu acayipliklerini şuralara taşıma ya. Bu ne ya?
Ahmetciğim, organizasyon benim işim. Ayrıca senin cenaze konuşmanı da kafamda tasarlıyorum. Cenaze konuşmanı ben yapacağım.
Lan! Benim cenazem mi?
seksen beş yıllık yaşantısında o kadar çok portakal aldı ki oyunculuğu bırakıp kabzımallığa başlasa yine aynı hayat standartlarında ömrünü devam ettirebilirdi diyeceğim Ahmet. Hollywood'da çektiği ilk filmde aldığı rol kendisi için çok küçük bir rol olabilir ama Türk sinemasının seyrini değiştirdi diyeceğim lan.
Aklıma bir iki cümle geldi ya. Oradan mı devam etsek söylesem ben sana? Ha?
Ahmet, sen de mi lan?
Murat, senin de cenazeni tasarladık haliyle.
He, anladım. Sen benden çok yaşayacaksın yani abi.
Şimdi Taksim Meydanı'nda binlerce insan. Taksim Meydanı'nı kapatmışız. Senin tabutun omuzların üzerinde. En önde Ahmet, Sadi ve ben. Gözlerimiz ağlamaktan kan çanağına dönmüş. Ağlamaktan börtmüşüz.
İlk niye ben ölüyorum lan?
Galatasaray Lisesi'nin önünde cenaze konuşmanı Rüstem abi yapacak.
Hoparlörle mi?
Hoparlörle ne gerek var? Rüstem abi!
Sanat için nasıl fedakarlıklar gösterdiğini anlatacağım. Senin sanatın uğruna bir çırpıda her şeyden nasıl vazgeçtiğini anlatacağım.
Abi o son cümleyi de söyle ya. Asıl o son cümle balyoz gibi gelecek.
Evet, Murat Cemcir'in intiharı aslında bütün toplumun üstlenmesi gereken bir suçtur.
Zuf! Murat bırak Allah'ını seversen. Murat! Murat! Yaşlı başlı adamlar yapma oğlum.
Benim cenazemde ne okuyacaksın Salih abi?
Üç kulü bir elham. Seninki standart tarife la.
Abi hadi oturun ya bırak. Hadi Rüstem abiciğim buyur gel.
Bu kimle aklıma takıldı?
Misafirimiz abi hastane.
Ahmet! Hadi sen lan!
Bence açmayacak.
Ahmet! Uyansana oğlum!
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu telefonunu sessize almış. Çünkü çalsa duyardık.
Ahmet! Kalksana lan! Kapıyı mı kırsak Sadi?
Şşt lan uzun! Lan! Oğlum ne yapıyorsun lan? Durduk yere masraf çıkartacağım başımıza.
Ya yarım saattir kapıyı çalıyoruz Salih. Adamın belki başına bir şey geldi.
Yarım saat değil abi, yirmi üç dakika.
Ya arkadaş açmaz o. Ben geçen gün evde patates yapıyordum. Ocak alev aldı. Bütün ev alev aldı. Ben geldim kapıyı yumrukladım. Yangın var, yangın var diye bağırdım. Açmadı. İçeri girdim, surattan su attım. Yine uyanmadı. Ya bunun bir kendi saati var. O saat geldiği zaman uyanıyor. Yoksa top atsan uyanmaz bu.
O saat tam olarak kaç abi?
İşte o duruma göre değişiyor.
Sen içeri giremediysen yüzüne nasıl su attın lan?
Ee...
Anahtar var mı sende?
Ya ben, ben de anahtarı ona verince de o anahtarı demek ki geçiyor. Ona arayınca
Ya lafı ağzında geveleme Salih Allah aşkına ya. Adamın başına belki bir şey geldi. Versene şu anahtarını, girsek içeri.
Ya anahtarla açarsam geri istiyor ya. Ben kaç tane anahtar yedirdim sen biliyor musun ona? Ayrıca senin şekerin düşmüş. Al keke sen.
Adamın anahtarı değil mi oğlum?
Çayda var mı Salih abi?
Ya o zaman şöyle yapalım. Siz gelin ben de oturun. Ahmet'in uyanması öyle bekleyelim. Çünkü bu saatte Ahmet kiksen uyanmaz ya.
Sadi, ara şunu bir daha.
Arıyor abi. Otomatik aramada tekrar tekrar arıyor. Ya Salih abi bizde de poğaça var da sen içeriden bir tabak kap da şurada iki dakika yiyelim.
Ya içeri girmeyecekseniz o zaman ben şuraya iki tane sandalye koyayım. Öyle şey yapalım. Tamam ama ben davet ettim bak size.
Lan Ahmet. Lan Ahmet.
Çay mı kahve mi abi?
Acaba başına bir şey mi geldi lan?
Sen bize iki çay getir abi.
Hayır arkadaş, adam telefonunu açmıyor ki.
Bir şey olsa haberi gelir abi. Hani kötü bir şey olsa duyardık yani.
Mecburen bekleyeceğiz.
Eh.
Ben sabah magazin programını açtım, iyice baktım. Magazin programında bir şeyden bahsetmiyorlar. Olsa söylerlerdi çünkü meşhur bir insan sonuçta.
Ya Salih Allah aşkına ya. Ağzından yer alsın. Allah düşmanın başına vermesin abicim. En azından o vaziyette.
Abi direkt polisi falan mı arasak? Poğaçalar vardı bizim Salih abi, ne oldu ya?
Ha, geliyor.
Ne mi Sadi? Bir şey mi oldu acaba ya?
Ha. Şimdi mesela beni güzel bir mankenle bassalar benim için hiç sorun yok ha.
Şimdi senin parmak bastığın noktayı anladım da Salih abi. Bir de şöyle düşün. Hani ünlü bir mankenle basılmasan da basılmadan basılmadan rahat rahat gezsen. Daha iyi değil mi?
Rahat rahat dolaşsak olur da be Sadi, rahat bırakmazlar ki. Sonuçta manken kamuya ait bir şey. Sonuçta sanatçı bir kişilik.
Salih, sana ne oluyor Salih? Mankeni koluna taktın, gazetecileri peşine taktın. Sadi sen de bir dağılma Allah aşkına ya. Adamcağız kayıp.
Ben de seni hiç sevmiyorum. Bak yüzüne karşı da söylüyorum.
Sadi, acaba manitayla falan mı lan bu? Senin haberin var mı? Başkasında kalmış olmasın?
Olur mu olur abi, Ahmet Kural bu. Manitacılık sektörünün baş aktörlerinden.
Ahmet başkasının evinde uyuyamaz.
Ne biçim komşu lan bu? Adamın inciğini cincini biliyor.
Sen onu bırak da Ahmet'in mevzu ünlü takipçilerinin işi olabilir.
Meslek uydurma Sadi.
Uydurmuyorum ya. Amerika'da var işte. Stalker deniyor bunlara. Böyle takip ediyor, kafaya takıyor falan. Öldürüyorlar. Tecavüz edeni var.
Eh Sadi'cim aç şom ağzını azıcık daha aç ki ağzına büyük olan dilin yere düşsün toparlayamayalım. Stalker ne lan? Sen çarşambalı insansın Sadi.
Olay Amerika'da geçiyor zaten.
Televizyonda getirdim. Magazinden takip ederiz. Haydi afiyet olsun. Yalnız seni test etmek için bağçalardan tattım. En ucuzundan, en dandiğinden almışsın. Bir tane kek veririm, iki tane bağça alırım.
Aga bu böyle olmaz ya. Sen yirmi seneni sinemaya ver, tiyatro yap. Ondan sonra iki saniye görüntünü alsınlar. Bütün karizma gitsin. Ayıp ama ya.
Abi sen şimdi öyle diyorsun da kim bilir neler yapıyorlar da bizim de anca böyle haberimiz oluyor.
Tabii lan sen ne diyorsun oğlum? Neler yapanlar var ya. Alkol partileri, uyuşturucu partileri, villa kapatmalar, dört yüz dolar verip iki tane böyle üst üste koyup o villanın damına çıkıp hop.
Hop hop hop. Salih ne yapıyorsun abicim? Yok öyle bir şey ya. Sen nereden uyduruyorsun bunları? Ben gitmiyorum villaya falan ya.
Ya sizin için demiyorum ki ben ya. Hakikaten ünlü olanlar için diyorum ya.
Ya bizi çok yanlış tanıtıyorlar abi.
İşte sadece hep bu programlar yüzünden. Bunları birisi yaptırıyor işte oğlum. Hayır yaptırtıyor, öbürü de yapıyor oğlum. Ayıp lan. Hayır sen çeksene bizi bir resim sergisinde, bir heykel sergisinde. Öyle örnek teşkil edelim vatandaşlarımıza. Örnek olalım.
Ey, ne oluyor lan?
Murat abi mesaj veriyor.
Allah canını almasın ha.
Of, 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 of hatuna bak. Daş, daş. Löp et, gemiksiz et.
Nigar Tan değil mi bu ya popçu?
Popçuysa popçu sadece yani bu topçu olsa top oynarım lan ben bununla. Yemin ediyorum bak forluktan doksana çakarım aga. Bu ne lan yerim lan ben bunu.
Oğlum bunda bir bacaklar var var ya. Aynı böyle Boğaziçi Köprüsü'nün bacakları var ya aynı onun gibi.
Senin ben benzetmene tüküreyim ya.
Köprünün ayakları güzel değil ki ya.
Alkışlıyorum sizi abicim.
Ya bunun bir şarkısı vardı nasıldı o ya?
He he he. He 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 he.
He. Of abicim bunda bir bel var var ya.
Ee?
Böyle köprüye uzaktan bakarsın da o böyle köprünün ipleri ortaya doğru böyle gelir gelir ortada incecik olur var ya öyle bir bel var.
Salih sen inşaat mı okuduydun?
Yok, sosyalciyim ben.
Heh, o zaman şimdi dinle bak. Bu haberlerin var ya yarısı yalan. Reklam için yapıyorlar yani. Karşılıklı böyle. Alan razı, satan razı yani. Anladın?
Ya Murat abi sen şimdi niye söylev moduna girdin ki durup dururken anlamadım yani.
Allah düşürmesin diye sadece. Allah korusun.
Orası öyle.
Oğlum bunda bir kalça var var ya aynı
Ee?
Jennifer Lopez'inkiler gibi. Çünkü köprü böyle sallanıyor ya rüzgarda. Onunkiler sallanmıyor.
İkiden ikiye.
Selamünaleyküm gençler. Kolay gelsin. Yardırı.
Ve aleykümselam.
Eyvallah amcacığım, aleykümselam. Aleykümselam.
Salihciğim ne oldu ha? Kurudun kaldın öyle ne oldu? Bir çifte mars oluyorsun. Dört sıfır oldu ya lan. <laughs> Üfle Sadi. Dubara. Oyun gitti. Bağıra bağıra.
Zar mı tutuyorsun lan sen?
Salihciğim bak sen şimdi sosyalci olduğun için bilmezsin. Bu zar tutulmadan atılmaz. Bir de bu bilek. Pırasa sapı değil yani. Bak dönüyor. <laughs> Mektepler tatil oldu ya lan. Bir tane birden, bir tane ikiden.
Sen o son pulu kaçmayacaktın Salih abi.
Kaçmayacaktın o pulu. Kaçak göçek oynarsan böyle olur işte. Köçek misiniz lan siz yoksa? Pardon. Aha.
Üçten üç daha. Buralar zamanında hep böyle bağ bahçeymiş. Artık buradan bir tane asma yaprağı verelim de ayıbını örtersin.
Bir dakika dur. Ahmet. Alo, neredesin lan sen?
Ee, biz senin gibi işsiz güçsüz değiliz oğlum. Ekstradaydım.
Teyzemin evladı. Düğünlerde mi çaldığını söyledin lan sen?
Kısmetse hafta sonu vizyondayım Muratçım. Beraber izleyelim de bu lafını sana bir yedireyim.
Ne filmi, ne vizyon lan?
Seslendirdim Muratçım. Kulakların çınlamıştır senin zaten.
Bozuldun mu lan?
Bozuldum tabii oğlum. Allah Allah. Eve çağırıyorsun, sabah geliyoruz kimse yok abicim. Yoksa seslendir yani. Yalnız senin seviyeme yetişmen için daha çok çalışman lazım Ahmet Kural. Anladın? Sedire geliyor mu lan?
Çıkıyorum. Sen?
Ben bir dost meclisindeyim ya. Sayısalı zayıf bir arkadaş var, ona ders veriyoruz.
Tamam hadi. Verenger Cemcir.
Daha gerek yok herhalde değil mi?
Gelen bana çekiyor, giden bana çekiyor lan. Kevgire döndüm lan bebelerin elinde. Çok gerildim ya lan. Boğaça'da mı bir şey vardı acaba? Sadi, benim komodinin üzerinde mavi haplar var. Tansiyonum düştü. Kaç getir. Kaç! Kaç!
Anasını satayım. Çinici, terzi, ressam, tezgahtar, sunucuyla da tanıştık ki arkadaş ya. Neyse Cemcir boş ver. Öğretmen, nüfus memuru falan. Kamuya da mı lan yoksa? Ha? Vallahi bak doktor da olur, eczacı, dişçi. Dişçi huylanıyorum ben ondan gerçi ama. Korkmuyorum ama. Dur bakalım ya. Hmm. Taksici. Şu ilk görüştüğümüz taksiciyle mi konuşsak ya? Onun sohbeti bayağı iyiydi. Zabıta polis falan da olmaz. Onlar kolluk kuvveti. Hiç bulaşmayacaksın onlara. Sakin dur. Arkadaş meslek kalmamış ya. Acaba daha mı modern takılsak Cemcir ha? Devir bilgisayar devri. İnternet kafeciliği falan mı incelesek ya? Neydi internetçi meslekler? A D S L'yi bağlayan adam, hat çeken adam. Bir de bu internet yirmi dört saat açık. İlla başında birisi duruyordur ellam. O adam. Ama işte o gizlidir ya, ona ulaşamayız. Hmm, takı tasarımcısı falan mı olsa ya? Elini sallasan değiyor anasını satayım. Ama o da olmaz ki. İşsiz ev kızı demek lan o. O da olmaz. Oğlum bu soğudu lan, şunu tazele.
Ha, ya sen de mi buradaydın kardeşim, ne yapıyorsun?
Hayırdır?
Hayırdır ya, hayırdır.
Hayırdır Salih?
Ya yok bir şey, hayırdır, normal yani, bir sıkıntı yok.
Ya Salih niye geldin? Sebebini soruyorum.
E gideyim mi ya? Nasıl laflar bunlar? E gideyim mi ben, gideyim.
Git lan, git. Allah Allah ya niye geldin, niye gidiyorsun Salih?
Canım çok sıkkın. Ahmet dün eve uğramadı. Bir de biliyorsun Sadi ile de pek aram yok.
Anladım. Tercümesini yapayım mı?
Neyi?
iki yüz dolarcık borç istiyorsun. Ahmet de zaten para yok, Sadi'nin cepte zil çalıyor. Sen de döndün dolaştın, ne yaptın? Yılana sarıldın Salih. Ha, kobraya sarıldın. Ne oldu? Ne oldu?
Oha oha! iki yüz değil lan. elli dolar versen yeter. Fiş fatura almazsan da kırk ikiye bırakırım ha.
Fatura mı? Ne faturası lan?
Hadi söylemeyeyim diyorum ama söyleyeyim. Çin'den telefon getirtiyorum. dört bin iki yüz dolarlık telefonu kırk iki dolara getirtiyorum. Çin malı.
Çin malı dedi ya lan. <laughs> Bu da Çin Çin malı Ankara'dan Salih. Anladın?
Lan zaten telefon sağ değil, telefon bana. Ama çok istiyorsan sana da getirtirim.
Ya Salih ayranın yok içmeye, sütle banyo yapıyorsun küvette. Ya sen kaç kiloluk adamsın, ettiğin lafa bak. Telefonun yok mu oğlum senin?
E var ama kontürü yok. Zaten telefon kullanmak için getirtmiyorum. Orasına burasına bakacağım. Eğer malı beğenirsem daha çok getirteceğim. İthalat, ihracat.
Ya Allah aşkına bırak Salih ya, saçma sapan konuşuyorsun. İnternetle ithalat mı olur lan? Abo.
Sen ne cahil bir adamsın lan. Sen ne cahil bir... Bak benim arkadaşım Çin'den memory stick getirip satıp kendine bisiklet aldı. Bisiklet. Bu lise bebesi bu. Getirdi bisikleti koydu internet kafenin önüne on sekiz vitesi. Hepimiz böyle ayran gibi baktık.
Ya Salih, çoluk çocuk kandırmış seni. Gelmişsin burada bana hava atıyorsun ya.
Wow, sen ne cahil bir adamsın sen. Bak bunlar yeni çağın meslekleri Murat. Bunları öğren. Bitti artık öyle bakkalcılık, memurculuk. Yeni çağın meslekleri bunlar.
Salih, gelsene. Şu yeni çağın mesleklerini bana bir saysana sen. Bir de bir şey içer misin benden?
Bilatten içerim bak.
Salih, yalnız bak dalga geçiyorsan var ya.
Dalga malga yok oğlum.
Bir dakika ya, doğru mu anlamışım ben şimdi? Diyelim bir tane mekan açacağız. Adamın tekine parayı bayılıyoruz fakat bize dükkan bulmaya gelmiyor. Kiraya, tabelaya, vergiye hiçbir şeye karışmıyor. Kenarda durup şu masanın rengi şu renk olsun diyor, öyle mi?
He. İşte masayı öyle boya, ne bileyim duvarları böyle boya, yere bir tane halı koy, böyle şeyler.
Mekana halı sermemeyi akıl ediyor demek ki.
Şanslıysan akıl eder. Çünkü mekana halı sereceğiz derse sen o mekana halı sereceksin. Çünkü dünyanın parasını veriyor.
Vay anasını ya.
Ya sen hakikaten cahilmişsin ya.
Arkadaş biz demek ki boş yere koşturuyoruz ha? Taksici, berber, çinici falan filan. Salih bak ne yapalım biliyor musun? Sen mesleklerin hepsini bir say, işlerinden bir tanesini seçelim. Yarın hatta oraya gidelim, ön çalışmayı da halletmiş oluruz. Hatta gitmişken biz onu orada çekeriz. Hatta yapımcının da gözüne gireriz. Hatta bir hafta daha ekmeğimize bakarız aga.
Ekmek dedin de ben ekmeğimi böldüm diye yedim. Yani diyorum ki o ekmekten bana da bir parça düşer değil mi?
Salih, elli doları veririm, fişimi de alırım.
Ya şunu iki yüz elli yapalım. Önümüz yaz.
Olmaz.
iki yüz, yüz elli.
Vermem. Hayatta.
Ne kadar vereceksin?
elli veririm, fişi alırım.